Suriye sahilinde bin dokuz yüz yirmi sekizde bir çiftçi tarlasını sürerken sabanına bir taş takılıyor. Hani sıradan bir olay gibi ama kim bilebilirdi ki bu taş bizi üç bin beş yüz yıl geriye, kumların altındaki antik Ugarit şehrine, e, onun sırlarına götürecek. Bu derin dalışımıza hoş geldiniz.
Evet, bugün elimizdeki kaynak J C L Gibson'ın Kenan Mitleri ve Efsaneleri kitabı. Bu çalışma Ugarit'te bulunan e, M bin dört yüz bin üç yüz elli civarına tarihlenen kil tabletlere dayanıyor. İşin ilginç yanı bu tabletlerdeki yazı, hani ilk bakışta Mezopotamya çivi yazısını andırıyor ama aslında değil. Yaklaşık otuz harften oluşan tamamen farklı bir alfabe kullanılmış, Ugaritçe diye bir dilde yazılmış, dünyanın bilinen ilk alfabelerinden biri bu.
Vay canına, yani İbranice, Fenikece gibi dillerin de eski bir akrabası o zaman bu dil.
Aynen öyle, o dil ailesinden.
Bu derin dalışımızın amacı da işte bu tabletlerdeki önemli mitleri, e, özellikle de fırtına tanrısı Baal'ın maceralarını, yükselişini sizin için biraz daha anlaşılır kılmak. Bu eski metinler bize Kenan kültürü, dini, hatta daha sonraki gelenekler üzerindeki etkileri hakkında neler fısıldıyor acaba? Hazırsanız başlayalım. Peki, bu Baal döngüsü dediğimiz şey neden bu kadar merkezde yer alıyor Ugarit metinlerinde?
Şöyle ki, e, Baal döngüsü Ugarit buluntularının en öne, en önemli kısımlarından. Çünkü Kenan bölgesinin baş tanrılarından birini anlatıyor. Fırtına ve bereket tanrısı Baal'ı, onun nasıl yükseldiğini, karakterini, tanrılar arasındaki yerini anlamamızı sağlıyor. Elemelek diye bir katip derlemiş bu metinleri. Muhtemelen mevsimlik festivallerde okunuyor, belki canlandırılıyordu bile.
Anladım. Dönemin inanç dünyasının kalbinde yani.
Kesinlikle.
Ve bu döngüdeki ilk büyük kapışma, Baal ve Yam. Yam yani deniz tanrısı, nehir olarak da geçiyor sanırım.
Evet, evet. Deniz ve nehir.
İlginç olan, başta baş tanrı El, Yam'ı destekliyor gibi. Hatta Kotar ve Kasis'e, hani şu zanaatkar tanrı, Yam için bir saray yapmasını emrediyor. Bu elin doğrudan Baal'a karşı olduğu anlamına mı geliyor, yoksa daha e, karmaşık bir denge mi var işin içinde?
Bu tanrılar arasındaki ilişkilerin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor aslında. Yani elin tercihi başta Yam'dan yana gibi duruyor ama bu belki de o anki güç dengesini, Yam'ın o zamanki nüfuzunu yansıtıyor olabilir. Yam da bu güce güvenip Tanrılar Meclisi'ne elçiler yolluyor. Diyor ki, Baal'ı bana teslim edin.
Oo, bayağı iddialı.
Evet, metinlere göre Baal başta bir umutsuzluğa kapılıyor hatta. Ama Kotar ve Kasis yardıma koşuyor, ona iki tane sihirli sopa veriyor. Biri kovalayan,
Kovalayan, ne ilginç isimler. Diğeri neydi?
diğeri de vuran, yani Ayamur ve Yagruş. Bunlar basit silahlar değil tabii.
Muhtemelen Baal'ın kaosu dizginleme gücünü, ilahi zanaatkarlığı simgeliyor.
Ve Baal bu sopalarla Yam'ı yeniyor. Ama zaferden sonra tanrıçı Attart çıkıp diyor ki yok et onu tamamen. Bu da ilginç.
Hı hı.
Baal de bağırıyor, Yam öldü, kral ben olacağım. Bu sahne bize ne anlatıyor? Yani o dönemin zafer anlayışı, tanrısal politika mı bu?
Bu çok net bir şekilde kaosun, yani denizin o kontrolsüz gücünün üzerinde düzenin zaferini simgeliyor. Baal'ın krallığı düzen ve bereketi temsil ediyor. Attart'ın teşviki de şunu gösteriyor. Gücü alınca pekiştirmek lazım, rakibi tamamen ortadan kaldırmak önemli. Antik dünyada güç boşluk sevmez, hani derler ya.
Doğru ama Yam'ı yenince iş bitmiyor anlaşılan. Baal'ın başka bir derdi daha çıkıyor değil mi? Şu saray meselesi.
Aynen öyle. Tamam, Yamut'u yendi ama diğer büyük tanrılar gibi bir sarayı yok. E, Antik Yakın Doğu'da saray demek sadece ev değil, egemenlik demek, statü demek, meşruiyet demek. Saraysız kral yani tam kral sayılmaz. Baal da bundan bayağı şikayetçi.
İşte o zaman da kız kardeşi Anat giriyor devreye, savaşçı tanrıça. Kardeşine o kadar destek ki Elohim izin vermezse onu tehdit etmekten falan bahsediyor.
Evet, Anat çok güçlü bir figür ama asıl ikna görevi elin eşi Atirat'a düşüyor gibi.
Peki bu tanrıçaların olaylara bu kadar karışması, bu kadar aktif olmaları bize ne anlatıyor?
Bu, Ugarit Panteon'unda kadın figürlerin Anat gibi savaşçıların ya da Atirat gibi ana tanrıçaların ne kadar etkili olduğunu gösteriyor. Pasif değiller yani, olayları yönlendirebiliyorlar. Baal ve Anat da Atirat'ı ikna etmek için yine Kotar ve Kasis'e başvuruyorlar, değerli hediyeler yaptırıyorlar. Altın, gümüş mobilyalar, sandaletler, bayağı lüks şeyler.
Tanrılar arasında bile diplomasi, hatta belki biraz şey, rüşvet mi diyelim?
Hmm, tanrısal diplomasi diyelim biz ona. Atirat hediyeleri kabul ediyor ve elle konuşuyor. Sonunda el ikna oluyor. Lübnan'dan sedir ağaçları getirtilip Baal'a bir saray yapılmasına izin veriyor.
Metinlerde bir de şey geçiyor, Kotar ve Kasis'le Baal arasında bir pencere tartışması yaşanmış saray yapılırken. Neden bu kadar önemli ki bir pencere? Mimari bir detaydan mı ibaret?
Aslında değil. O pencere detayı önemli olabilir. Pencere dışarıyla bağlantı demek. Gözetleme imkanı demek ama belki de bir savunmasızlık işareti. Baal'ın başta pencere istememesi belki de düşmanlarından, özellikle ölüm tanrısı Mot'tan çekindiği için olabilir. Saklanmak istiyor belki.
Mantıklı.
Kotar'ın ısrarı ise belki şunu temsil ediyor, kral dünyayla temas etmeli. Yağmur yani Baal'ın gücü dünyaya pencerelerden ulaşmalı, sonunda pencere yapılıyor zaten. Bu da belki Baal'ın artık tam egemenliğini, dünyayla bağını kurduğunu gösteriyor.
Anlıyorum. Görüyorsunuz bu Ugarit metinleri sadece tanrıların savaşlarını anlatmıyor. İçinde güç mücadeleleri var, statü arayışı var, saray gibi sembollerle, diplomasi var, aile içi çekişmeler var. Düzenin kaosa karşı zaferi gibi katmanlı hikayeler bunlar.
Kesinlikle ve bu metinler o dönemin toplumunu da yansıtıyor. Tarıma, denizciliğe bağımlı bir toplumun doğa güçleriyle olan ilişkisini, onları anlama çabasını görüyoruz.
Ve size son bir düşünce bırakalım. Bu binlerce yıllık tanrısal dramalar, güç mücadeleleri, statü kapma yarışı, ittifaklar kurma çabaları, günümüzdeki insani, politik, sosyal dinamiklere ne kadar da benziyor aslında, değil mi? Bu eski yankıların bugüne neler fısıldadığı üzerine düşünmeye değer belki de.